Merhaba arkadaşlar. Bilgiden Sorumlu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilginç bilgileri inceleyeceğiz. Bazılarının sesini değiştir demiştiniz ama ne yapalım, Allah'ın verdiği ses bir şekilde birazcık daha incelteceğim. Başlayalım. Deve kuşlarının gözleri beyinlerinden daha büyüktür. İlginçmiş. Batı Afrika'daki Matemi kabilesi futbol topu yerine insan kafatası kullanırlar. Hmm, ilginç. Yunuslar gözleri açık uyurlar. İnsanlar yılda ortalama beş milyon kez nefes alırlar. O kadar alıyor muyuz? Sivrisineklerin de dişleri vardır. Demek o yüzden ısırdıklarında çok acıtıyorlar. Çoğu arabanın kornası fa notasında çalar. Hayret. Evinizdeki toz parçacıklarının çoğu ölü derilerden oluşur. Birçok rujda balık pulları bulunur. İğrendirici. Mavi renkte görebilen tek kuş türü baykuştur. İnsan vücudundaki kemiklerin dörtte biri ayaklarındadır. Amerika'da elli iki virgül altı milyondan fazla köpek yaşıyor. Yılanlar iki başlı doğduklarında yemek için kavga ederler. Sıçrayamayan tek hayvan türü fildir. Parmak izinde olduğu gibi her insanın dil izinde birbirinden farklıdır. Deniz yıldızları midelerini ters düz edebilen tek hayvanlardır. Florida eyaleti İngiltere'den daha büyüktür. Wendy ismi Peter Pan kitabı için uydurulmuştur. Dünyanın en büyük gözlü hayvanı dev kalamardır. Sinekler fa notasından vızıldarlar. Çekirgeler arka bacaklarındaki delikler aracılığıyla duyarlar. Ortalama bir kurşun kalem ile elli altı kilometre uzunluğunda bir çizgi çizilebilir. Bir kerevizi yemek için harcanan kalori, kerevizin kendi kalorisinden daha fazladır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın.